Selamlar dostlar. xKralTR'nin yolculuğu bölüm 12'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bölüm 12'ye güzel bir başlangıç yaptık. Şöyle sağ altta da hemen şöyle gördüğünüz üzere bir tane yeşil kutuyla başladık. Güzel bir BDV bini oldu. Hemen şöyle BDV kağıdımızı kullanalım. BDV kağıdı bir işimize yaramış. Şunu bastım hatta. Yeşil kutumuzu bir bankamıza koyalım. Sonra devam edelim. Bu maden farmı sanırsam bizi seviyor abi. Daha ilki mi yani üçüncüsünü, hayır pardon ikincisini kırdırdım. Bir tane fragment of lust attı. 15M diye cebimize koyduk abi. Hemen hızlıdan bir mavi kutuyla ayrılıyoruz dostlarım. Güzel partimdeki herkesin eline koluna sağlık. Çok rahat bir şekilde aldık. Burada şaka maka Priest'imizde %22'ye kadar işte yani kendi kendine böyle yavaş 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 kasıyor. Hemen şunları şöyle geri koyalım abi. Bunları şöyle koydum. Hemen geri dönüyorum. Şimdi JR zamanı, bir JR'ye girelim. Yine hüsran, yine hüsran. Geldik şuraya. Şöyle iki tane bırakalım Black gemimizi. Çok var ya, büyük bir gururla bırakıyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. Yani ben harcıyorum 500 tane bana. Ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. Kaybettik. 6 tane <laughs> şuraya bak ya, 6 tane black gemimiz var. Neyse şurada da bir tane slot taşımız var. 2 tane slot taşımız oluyor. Bankamız kötü değil bu arada. Ha. Şaka maka işte Yaşar'dan alacağımız para şu 105M var ama bu zaten büyük ihtimalle 70-80M falan, 80-90M hatta gidecek. Paylara dağıtacağız. Ondan dolayı burada bir para kalmayabilir ama ne bir 3GB yakın bir paramız var. Fena değil yani. Bunları falan bırakacağız. Ya güzel ya. Fena değil. Bir bosslara gideriz. Bosslardan sonra bir pazar kurarız. Ulan drop be. Bosslardan nihayet bir drop aldık be. Hemen şöyle gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Şöyle gördüğünüz üzere Name this warrior has obtained. Maalesef bana belt aldık. Ya denedik lan şansımızı. Denedik lan. Yani en azından bir tane drop aldık ama maalesef mana belt aldık. Ya bunu kırdıracağız büyük ihtimal. Kırdırıp işte klandaki arkadaşlara kaç tane geliyorsa bunu vermek zorunda kaldık. Keşke düzgün bir şu yani mana belt değil de glass belt olsaydı ama bununla da ayrıldık. Hiç yoktan iyidir, bunu kırdırırız. En azından bir üçlü toz atsa yine kişi başı 2-3 M bir para gelir. Devam ediyoruz şimdi. Sabah şimdi sabaha kadar pazara bırakabilirim de ya da sabah JR'sinde direkt görüşürüz. O kadar böyle tereddütteydim ki yatakta yatıyorum abi. Dedim ki lan dedim sabah JR'sine kalksam mı kalk. İyi ki kalkmışım. Sabah JR'sini kazandık arkadaşlar 21'e 5. Karşı takım çok iyi. Yani Priest'leri nasıl anlamadım aslında. Yani bizim Priest'lerimiz çok sağlam değil ama karşı takım Atakırları iyi değildi. Onun sayesinde kazandık güzel bir şekilde. Bir bosslara oynarız saat 9 gibi. Sonra da tekrar işe gideceğim. JR zamanı şimdi. Güzel bir şekilde bir JR'mize gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen her şeyimizi bastım hatta. Kılıçla basalım ya. Burada kılıcımız şey değil. Aynen STR'ler değil zaten. Şöyle güzel bir JR win'i istiyorum abi. Çok acilinden JR win'ine ihtiyacımız var. Çok acil. Partimiz güzel gibi. Partimiz hoşumuza gitti yani. Şöyle partimiz fena değil gibi yani. Bakalım, umarım kazanırız. Evet, şimdi bir PK'ya kaldık bakalım karşı takım nasıl? Bir deneyelim şansımızı. Hemen şöyle yavaştan hatta şöyle geçelim. Şunu da şöyle alalım. Şöyle bir oynayalım bakalım. Hadi bakalım. Şimdi o Ice Mage'leri var. Warrior'umuz öldü. Beni de ice'ladı.
Tamam. <laughs> Bu kadar. Şey gibi. Bilgisayarı bıraktım, şu anda yapacağım hiçbir şey yok. Oo, oradan nasıl yapacağız ki? Kira var. Şöyle bir şurada bir Priest'te bir şey attım. Şöyle bir o SV lazım. Kime birledin? Birledin mi? Şöyle bir şey yapsak. Ha, şey bitmiş. Var mı? Şu sanki ezik gibi. Şu ezik mi? Niye buna vuramıyorum? SV'm yok çünkü. Ya o ESC lazım da ESC almıyor ki. Hadi bir ESC al be. Parti öldü. Alo. La bir ESC Allah. Oho, öldük öldük. Yapacak bir şey yok abi.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Abi ne yapayım ki ben buna ya? Ne yapayım yani? Neyse. Sanki kaybettik ya. Yapacak bir şey yok gibi. Karşı takım daha bir güçlü gibi bizden. Sanırsam. Zaten şeyde biraz sıkıntı. Direkt kafamıza zaten şey yedik. İçeriden bir bilek bir blue aldık. Bakalım tekrar deneyeceğiz. Umarım deneriz şansımızı. Maalesef dostlar kaybettik. Karşı takım daha güçlü. Bayağı daha güçlü. Yani bizim partiden PK olarak çok daha güçlülerdi. Yapacak bir şey yok abi. Elimizden geleni yaptık. SC dahi bastım yani atak SC'sinden şeylerine kadar ama yetmeyince yetmiyor. İçeriden bir bilek bir blue almıştık. Bir bilek daha gelecek. Yani iki bilek bir blue ile ayrılmış olacak. Bir arkadaşıma, daha doğrusu bir kardeşime selam göndermek istedim. Azrail Smoker aslında bu çar onda değil, abisinin Baho'nun Burak'ın çarı ama şu an arada Umut oynuyor. Küçük kardeşlere buradan küçük kardeşlere Umut'a bol bol selam gönderiyorum. Cansın kardeşim benim. Şimdi hatırlayan vardır zaten bölümün içerisinde görmüşsünüzdür. Mana belt vardı. Talos'tan mı ne düşmüştü herhalde. O mana belt'i bir kırdıralım dedim. Şöyle bakalım kaçlı atacak. Ulan normalden var bir tane atma be. Tüh, Allah kahretsin, bir tane attı. Bunu zaten klanla konuştuk. Hani bunu şey olacak, ihtiyacı olana vereceğiz. Hani ihtiyacı olduğunda. Şu bildiğiniz üzere bir trinamız vardı. Priest ringimiz. Şunları bir pazara koyalım bakalım ne kadarlık bir paramız çıkacak. Görmüş oluruz. Bu arada 19 tane abisken var. Bunları da bir yere kırdıracağız. Şimdi güzel bir pazar kuralım bakalım ne kadar para çıkacak. Evet, yatmadan şöyle bir pazar kuralım dedim. 250 emlik bir itemlerimiz var. Bildiğiniz üzere bunun üzerine 1 GB daha Yaşar'da alacağımız var. 3.5 GB oluyor. Bir tane daha Tirana'mız var. Hadi 70 M de o desek yine 4.5-5 GB'ye yakın bir paramız olacak üzerimizdekiyle birlikte. Kasmaya devam ediyoruz. Bahsetmiştim zaten. Şöyle itemlerinde bir fiyatlarını koydum. Fiyatları hemen görebilirsiniz. Durdurup bakabilirsiniz zaten arkadaşlar.
Şöyle bir çingen pazarımızı kurdum. Pazarı bıraktım arkadaşlar. Şimdi savaş eğrisine gireceğiz. Savaş eğrisi sonrası bosslar şöyle böyle devam edeceğiz. Peki ne bu bölümdeki hedefimiz ne? Söylemiştim sizlere. Şu iki parçamızda 8 FP almak istiyorum. Şu iki parça 8 FP aldıktan sonra amacımız Murki ve DS'ye dönecek gibi. Ama tabii ki de bunlar bir anda olmuyor. Zaman gerektirecek. Niyetimiz, amacımız, isteğimiz, arzumuz var. İnşallah da olur diyorum. Şimdi yavaştan kaçtım ben. Bir yatayım. Yarın sabah görüşürüz. Şimdi sabah şehresine kalktım. Sabah şehresine kalktığımda satılan itemlerimiz olmuş. 124 M'lik bir para var üzerimizde. 1 GB'ye yakın, 24, 30 M'e yakın bir para vardı. 1 GB'ye yakın bir para gelmiş. Şu itemlerimiz 2 slot taşı, bir Priest Earring ve Trina Piece kalmış. Priest Earring'i ne yapacağız bilmiyorum. Hala satamıyoruz yani. Devam edelim. Valla Maradon'dan bir 8 tane dilenci toplasam bizim partiden daha güçlü olurdu diye düşünüyorum. Daha fazla itemli olurdu diyorum yani. Priest'imizin elinde 75 level, elindeki kalkan şeydeki kalkan. Yani başkadır umarım diye düşünüyorum. Bu bildiğiniz üzere NPC'de satılan kalkan var ya, yani böyle 200K'lık. Hani değişik bir kalkan var böyle. Onun o tarz yani öyle bir kalkandı. Aynısı görünüyordu. Kaybettik herhalde. Yani bildiğiniz üzere tabii ki de bir <laughs> yeşil bir tane de bilekle ayrıldık. Şimdi bir bosslara döneriz. Saat 9'a geliyor. Bir bosslara oynayalım bakalım. Selamlar dostlar. Bir süredir bildiğiniz üzere hani upgrade yapmıyorduk. Hemen bir upgrade yapalım dedik. Bu çar ne diye sorabilirsiniz. Yaşar'ın çarı. Yaşar'ın çarının bir tane mace'i vardı. Artı 3 ben bastım. Şimdi buna artı 6 deneyeceğiz. Sadece bunlar değil. Bankamızda aslında bir çanta yaptım ben. Bu çantaya basacağız. Ama önceliğimiz bir artı 5. Şunlarla birlikte şu yakmalıklarla bir artı 5'e basalım. Ondan sonra ise arkadaşlar eğer artı 5 olursa artı 6'ya deneyeceğiz. Bu gitmiyor mu artık? Değişti mi bu? Niye gitmiyor? Hemen bir yavaştan başlayalım. Bir tane şöyle maulü attım abi. Ulan artı 9'a gelir melir şimdi var ya. Bizim kesin şansımız artı 9 olur. Bir tane daha maul attım abi. Oğlum çok istemiyorum lan. Artı 6 mace istiyorum be. Artı 6 mace. Ya bu çocuğun ihtiyacı var be. Vallahi billahi ihtiyacı var be. Şöyle hissederek basıyoruz abi. Şöyle uğurlu slotumuz 5. slota koydum. Gel oğlum hadi. Artı 4. Hadi. Nasıl ya? Artı 4'e yandı. Şaka. Vallahi şaka. Artı 4'e mace yandı abi. Neyse çantamızı bir hazırlayalım. Genel upgrade'imize başlayalım. Evet maalesef başaramadık Mace artı 4'e. Ama şimdi şunları da kapatalım hatta. Şöyle şuraları kapatalım. Aa, ulan uğurlu slotumuz dedik gittik. İlk de yandı iyi mi?
Vallahi yandı. Şimdi şöyle fabrikleri yakacağım. Fabrikleri yaktıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tane artı 6 impact var. Bu impact'i neden artı 6 Iron Impact aldım? Bunu da hemen zaten anlayacaksınız. Farmer Char düşünüyorum bir tane. Kendim bir tane Batı Price düşünüyordum. Batı Price'ı düşündüğüm için arkadaşlar RT7 hani bir an gelen giden olursa diye KS'ye bir tane artı 7 Impact'e ihtiyacım vardı. Şöyle şunu bir artı 7'ye sallayalım bakalım. Artı 7 Impact geçerse eğer en azından hani bunu kendimiz kullanacağız bu arada. Hani başkası için değil de kendimiz kullanmak için. Attım. Iron Impact 7'ye geldi. Güzel. Güzel. En azından artı 7 Iron Impact'ı basmış olduk abi. Yani bunu kendimiz kullanacağımız için aslında bir sıkıntı yok gibi bir şey. Evet, şimdi yavaştan başlayalım. Asıl neden açtığım yayına. Toplam olarak arkadaşlar harcadığım para 2.5 GB. Şimdi buradan bir tane FP'lerim var. 5 parça FP, 5 tane MD, 5 tane de çitin aldım. Buradan bir tane 8 istiyorum. Ama çok geç gelirse eğer patlarız. Yani önce gelirse eğer mükemmel olur. Çok geç gelirse patlamış olacağız. Şimdi yavaştan şöyle ilk FP'mi hatta atıyorum arkadaşlar. Şöyle orta slotta ilk FP. Şunları da kapatalım hatta. Neden peki bu parçaları atıyorum arkadaşlar? FP'lerde şey parçalar daha değerli. Bilginiz olsun. Ayaklık ve ellik daha değerli. Kafalık ve diğerleri çok da aşırı öyle bir değerli değil. Onun için aslında bu 3 parçadan başladım. Aha. Hayda. Bu kadar erken beklemiyordum ben. Vallahi bu kadar erken beklemiyordum. Yani ihtimal yine bir GB'ye yakın bir para ediyor. Şu anda kârdayız. Bunları büyük ihtimal bankaya koyup bir sonraki upgrade'e saklayacağız. Yani şu anki upgrade'den dediğim gibi bir tane FP8 kafalık, bir tane de artı 7 Iron Impact bastık. Bunları bankamıza bırakacağız. Bunu bir sonraki upgrade'e devam edeceğiz. Vallahi bu kadar çabuk olmasını beklemiyorum. Şimdi devam etmek istemiyorum. Geç tane hakkımızı kullandık gibi hissediyorum ben. Bir tane artı 8 FP almış olduk arkadaşlar. Öğlen BDV'sinden herkese selamlar. Şimdi bir BDV'ye girdik bakalım. Hadi bakalım. Bir SVSC basayım. Bir SVSC basalım buraya. Oy, hadi bakalım. Şimdi şunu alabilir miyiz? Adamlar almış bile. Şaka. Adamı çok iyi tutuyorlar ki. Şunu aldım. Gelir mi? Aha kesiyoruz. Kesti kesti kesti. Go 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 go. Devam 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 devam. Keseceğiz abi adamları. Bu da düştü. Bu da düştü. Şöyle gelir mi bir şey?
Lan yere vuramadık iyi mi adama? Kürlüyüz ama bir kür lazım bize ya. Bir kür lazım. Bir kür lazım bize. Oy kafasına vurduk abi. Güzel. BDV'yi sanki kazandık gibi geldi bana. Lan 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 oğlum adamlar buraya gelmiş. Adamlar buraya geldi tekrar. Şu asasa. Şu asasa bir tane şey attım. Oy çok iyi. Abi bu arada Warrior oynuyorsanız mutlaka ama mutlaka her zaman şeyle başlamanız gerekiyor. Yani daha iyi benden Warrior oyuncuları vardır ama Scream'le başlamak en önemlisi. Scream yani Warrior'un herhalde asaslara özellikle okçulara, asaslara bak. Scream tuttu bu arada arkadaşa direkt. Scream'le başlarsanız en azından bir tık daha bir ihtimal oluyor gibi. BDV'yi kazandık diye düşünüyorum. Direkt çıktılar abi. Direkt çıktılar hatta. Güzel bir BDV win'i aldık arkadaşlar. Şimdi hemen bunu bankamıza koyacağız. Daha sonrasında bu kesit ise benim farm atmadığımı söyleyen arkadaşlar için gelsin. Haklısınız, işte farm atmıyordum. Bu videoda biraz da olsa farm atmış olayım dedim. Gördüğünüz üzere yan çarımız olan BP'deyiz. Kral TR nickli BP Priest'imizdeyiz. 3 çar olarak geldim. Yaşar ve şurada bizim zaten Yaşar var kardeşim. Diğeri de zaten bizim kendi Priest'imiz arkadaşlar. Şimdi geldim buraya, yaklaşık olarak 2,5 saattir falan farm atıyorum. 2,5 saatte toplam olarak 4 tane bu çara, 2 tane de Proxy attı. Yani toplamda 6 MD aldık. 6 MD'nin yanında ya şöyle mana giderimiz olmadığı gibi bir şey. Mana da çok kasmadık. Şimdi Priest'imiz zaten şey yaptığı için mana giderimiz oldu. Oh, diğer Priest DC7 herhalde. Aynen. Ben de zaten town atacaktım. Şimdi diğer Priest'imiz arkadaşlar. Aynen DC7. Şöyle bir town'u attım. Bu da geldi zaten. Şimdi şöyle yaklaşık olarak 6 tane MD aldık. Bunun yanında başka da çok da bir drop'umuz yok öyle. Ekstradan MS'den, yani MS olsun başka bir şey atmadı. Sadece yaklaşık olarak işte 1.2M civarına, bunu parayı sıfırlamıştım. 1.2M civarına, 1M belki 1.2M'e yakın bir coin geldi. 3 çara toplamda 3.5M coin, 6 tane de MD geldi. Giderimiz diyecek olursanız yani çok da bir giderimiz yok açıkçası. 2 paket mi ne, yani 2 tane mi ne Jenny Hammer gitti. Bir tane de Jenny'm var gibi düşünün. Yani güzel. Şu anda MD'lerin fiyatlarını da göstereyim sizlere. MD'ler güzel para bırakıyor gibi şu anda. Mirage Dagger artı 1 yazalım şöyle bir. Ha, buradan zaten artı 1 yazmaya gerek yoktu. Unuttum ben. Şöyle şuraya 1 yazalım sadece. Şuna tıkladım. Aynen. Şöyle gördüğünüz üzere 1M civarında bir satışı var. Yani 6 6.5M civarı, 7M'e yakın bir MD'lerden para kazandık arkadaşlar. Bunun yanında da işte 3M'e yakın bir coin gelirimiz var. Toplasanız 10M civarı. Yani 2 saat, 2,5 saatte 10M'lik bir gelirimiz var. Giderimizi söyleyecek olursam eğer büyük ihtimal 3M falan 4M civarında bir giderimiz olmuştur. Şimdi saat 5'e geliyor. Bosslar geldi. Hemen şöyle bir şunları da şöyle atalım hatta şu MD'lerimizi. Ve bosslar için arkadaşlar benim bildiğiniz üzere yan çara geçmem lazım. Warrior'a geçmem lazım. Bu çarla çok olmuyor çünkü. En mantıklısı Warrior'la atmak o noktada. Hemen şöyle geçtim. Tık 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 şunları attım. Bir tane de bildiğiniz üzere peri almak zorunda kaldım. Hem şeyler geldi.
Önümüzdeki 2 gün sonra civarında gelecek herhalde. Drakiler geliyor. Hem Drakilerde de işimize yarayacak. Bu STR Priest'imiz de Drakilerde de işimize yarayacak. Hem farm karakterim olarak bir tane daha ekstradan hem warrior hem de bunu atmaya çalışacağız. Şimdilik hemen bir bosslara geçelim. İnşallah bir drop alırız. Bunlar tam sizin görmek istediğiniz, benim de göstermek istediğim manzaralar. Şöyle bir tane daha mavi kutu artı Forgotten Temple'ımızı aldık. Hemen şöyle town'umuzu attık. Mage'imizden şunları hemen şey atalım. VIP'mizi atalım. Warrior'umuzdan geçelim. JR istediğimiz gibi geçmedi. Kafamıza kafamıza vurdular. Bayağı güçlülerdi arkadaşlar. Bizim parti de sağlamdı ya. Kötü değil ama karşıda hem DB hem CC Priest var. Bizde yani genelde fark ediyor musunuz bilmiyorum ama JR'ler genelde hani Priest farklarından gidiyor. İşte hangi takımın Priest'i daha iyiyse. Çünkü ya bir şekilde karşı tarafı hangi takımda iki takımdan biri hata yapıyor ve bir takım bir takımı kesiyor. Priest farkları oluyor. Bu arada Yaşar oyunu şöyle yani Warrior'un ringleyip elinden çıkarttı. Bunun da sebebiyle de ilgili aslında sizinle konuşmak istiyorum. Aslında çok mantıklı ve bu olaylar beni de çok üzüyor. Ben de bu durumlardan çok yani yoruldum ve hani gerçekten oyun isteğimi, oyun şevkimi kaçırıyor bu olaylar. O kadar çok kötü bir şekilde oyun içerisindeki kitle birbirine o kadar saldırıyor ki, o kadar böyle birbirine küfredip, birbirine devamlı bir şekilde hakaret et, küfretme. Ben size bir olay anlatacağım. Evet, şimdi bunu sadece bir seri olarak düşünmeyin. Ben burada hani kendimce bir sohbet, yani vlog olarak da düşünüyorum aynı şekilde. Hani benim için aynı bu şekilde. Olay şu. Bu olaydan sonra açıkçası bende istek de kalmadı. Bundan geçen haftaydı herhalde. Bir JR girdi Yaşar. Bana anlattığını ve ben hani mesajları okudum böyle hani gittim. Bir JR giriyor. JR'de işte adamın birisi 40, yani örnek veriyorum yaşı var adamın. İşte neyse adam JR giriyor. Warrior'un da mesela hani şey yeni almış işte. Mesela birkaç soru soruyor. Oyunla ilgili değil ama. Yani şöyle mesela diyor ki işte mesela şunu bassam mesela diyor işte mesela Frenzy basayım mı? İşte ne bileyim ya da işte mesela Happy Booster basayım mı falan tarzında bir şeyler diyor. Adama bir anda böyle saldırmaya başlıyorlar. Yavaş yavaş saldırmaya başlıyorlar. Küfretmeye başlıyorlar. İşte adam bir kere mesela kötü des atıyor. İşte ne bileyim bir kere yere vuramıyor gibi bir şeyler oluyor. Birkaç tane böyle hata oluyor. Ondan sonra adama bir küfürler, bir küfürler. Adam diyor ki en sonunda arkadaşlar ben 40 yaşında adamım. 35-40 yaşında adamım. Benim iki çocuğum var. Ben hayatımda sokakta bana kimse bu kadar küfür etmedi. Kimse beni hayatımda bu kadar küfür etmedi. Ama bu oyunda yediğim küfrün haddi hesabı yok. Çok teşekkür ederim. Oyunu bırakmama sebep oldunuz. Çok teşekkür ederim. Bir daha da bu oyuna girmem diyor. Şimdi bu olayı birçoğunuz farklı şekilde bakabilirsiniz. Bu hepinizin başına geldiği için ben bunu anladım. Ben bu olayı benim gerçekten ama gerçekten ben bunu yaşıyorum ve bu beni oyundan soğuttukça soğutuyor. Soğuttukça soğutuyor. Bu kitlenin bu berbat bir şekilde işte Levon'un yayınlarında izliyorum. İşte Zero'nun farklı işte hani başka insanların yayınlarında da izliyorum.
Hani onlar da söylüyorlar işte kitlenin bu problemli haline. Ya bir oyun oynuyorsunuz ya. Farkına varın. Tamam bu oyunun bir maddi şeyi var da farkına varın ya. Bir oyun oynuyor. Bu kadar olduğunu düşünmüyorum ben. Şimdi diyebilirsiniz farklı yorumlar gelebilir. Bu benim kendi kişisel görüşüm. Beğenmiyorsanız beğenmeyebilirsiniz. Bu benim kendi görüşüm arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kaybedilebilir bakın, JR kaybedilebilir, BDV kaybedilebilir. Bu bir takım oyunu. Bireysel değil. Gidip de tek başınıza kaybedersiniz, ağzınızı açamazsınız. Ama bu bir takım. Bir kişi hata yapabilir ve ölebilirsiniz. Yapacak bir şey yok bunu. Bak ben yaklaşık olarak BD JR'min %20'sini falan kazanıyorum. Elinize sağlık deyip geçiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım yani? Adama mı söveyim her seferinde? Şerefsiz herif sen nasıl bu şekilde girersin? STR PRS'e girme bir daha. Ya adam oyun oynamaya gelmiş ya. Akşam olmuş 3 saat 2 saat işten çıkmış. 8 saat 10 saat işinden çıkmış. Akşam 2 saat 3 saat kafa dinleme oyuna giriyor. Rahatlama oyuna giriyor. Yapmayın ya bu kadar hani agresifleşmeye gerek yok. Hiç gerek yok bence yani. Neyse devam ediyoruz. Biraz fazla konuştum. Kusuruma bakmayın. Dediğim gibi yani bu sadece bir Knight Online serisi gibi değil. Benim kendim olarak da düşündüğüm bir olay. Ben onun için kendim bu şekilde devam edeceğim yani ara ara. Şimdi yatmadan önce savaş eğrisine kadar şöyle hafiften bir pazar kurduk. Şöyle ufaktan böyle. Pazarda pazar seyirciden baktım. Yani normal pazarı kırmayacak şekilde kurdum. Şöyle bir pazarımı da kurdum. 2 GB'lik bir para görünüyor bakalım. Çünkü paramız kalmadı. En son yani Batı Price'ımıza 3-5 item çektiğimiz için. Ya Batı Price'da çektiğim itemler de aslında çok aşırı bir item çekmedim. Öyle 8 fabric set çektim. Bir tane de artı altı Large Breaker çektim. O onu götürür. Çünkü zaten şu anda ayın 21'i bugün, 2 gün sonra arkadaşlar Drakiler geliyor. Zaten o bizim Batı Price'ımız en çok işimize yarayacak joblardan bir tanesi olacak. Warrior'umuzla birlikte. Onu da kullanacağız. Şimdilik şöyle bir pazarımızı kurduk. Umarım bir şeyler satılır diyorum sabaha kadar. Para <laughs> lazım çünkü potum bitti hatta. Son üzerimde 138 tane pot var. Bankamda da çok bir para yok. 5-6 M falan para var. Sabah hatta pot almam gerekiyor JR'ye girene kadar. Şimdi yavaştan bir yatalım bakalım. Umarım sabah bir şeyler satılır. Elimize verdiler abi. Hiçbir şey yapamadık. Elimize verdiler. Biz de hem iki tane DB geldi. Karşı tarafa DBCC. Karşı tarafta güçlü yine. Yine güçlü. Sezen Aksu'nun bir şarkısı var biliyor musunuz bilmiyorum. Vay yine mi keder diye. Gerçekten öyle oldu. Yani ben çok alıştım kaybetmeye. Onun için çok şey yapamıyorum böyle. Kaybettik yine. Şimdi saat 9 gibi bossları oynarız. Bir bosslardan sonra bakarız yine. Bir pazara koyarız büyük ihtimal. Biliyorsunuz sabah JR'sinden sonra sizlere birkaç şeyden bahsetmiştim. Farm atacağım demiştim. Fifaras farm attım. Sabah saat 9'da başladığım farm'a hemen Discord mesaj olarak yazmıştım. Sabah saat 09.19'da başladım. DTC farmından arkadaşlar. 26.000 23 mobda başladım. Yani siz onları boş verin. 885 tane mob kestim. Yaklaşık olarak 4 saatte bir tane bile drop atmadı. Ne Raptor attı, ne Blade Axe olur, Mirage Sword olur, hiçbir şey atmadı arkadaşlar. Toplam olarak 3 MB nakit para kastık. Gider olarak yani bir şey gitmedi. Yani düzenli olarak tohum atıp işte şeye bastım.
Sprint alıp onları bastım. Yaklaşık olarak dediğim gibi 2 paket Jenny giderimiz var. Çöplerle birlikte bu gideri karşılıyor aslında. Yani pek bir giderimiz yok gibi bir şey. Ama Raptor almadık. Bu biraz üzdü sadece. Şimdi yani yaklaşık olarak işte 800 1000 tane yakın bir mob kestik. Maalesef drop alamadık. Şimdi hemen şeye geçmek istiyorum. BDV geliyor. BDV'ye gireceğim. Çöpleri de satıp BDV'ye geçeceğim. Kolay bir BDV win'i oldu. Çok zorlanmadık. Karşı takımı hatta yani kill bile vermedik herhalde. Ya da bir kere mi ne kill verdik galiba. Easy bir win oldu. Şimdi hemen tekrardan şeye bırakacağım. DTC'ye bırakacağım. Çıkmam gerekiyor çünkü dışarı çıkacağım. O ara dediğim gibi bir şeye bırakırız. Saçımı sakalımı kestirmeye gideceğim. Biraz insana dönelim. Baya baya saç sakal kötü hale geldi. Şunları bırakırız. Ondan sonra bir bakalım. Şimdi öğlen saat 5'te, yani 5'teki bosslardan sonra 5.30 gibi başladığım farmı şimdi bitirdim. Yaklaşık olarak 3 saate yakın arkadaşlar harpi kestim. <coughs> Pardon. 3 saat Harpy'de peki bize ne attı? 3 saatlik Harpy arkadaşlar 5 tane MD attı. 1 tane de MS attı. İlk 1 saat 1 tane bile atmadı. İkinci saat 3 tane başlangıç attı. Sonrasında da bir tane attı ve farmı bitirmiş oldum. Mana gitmedi gibi bir şey. Yaklaşık olarak 100 tane bundan gitti ama 260 tane bunlardan geldiği için her türlü götürdü. Gördüğünüz üzere Jenny Hammer çok basmadım. Yani zaten bilgisayar başına yakındım. Onun için town attım. SVSC'mi dur atladım. Yani SV'mi dur atladım ve bastım. TS basmak zorundayım. Yani TS mecbur kaldık. 350K'dan 3 tane harcama. Bir M 10'a gitti desek. Toplam olarak işte yani 1,5 paket civarında bir Jenny, bir tane falan Jenny Hammer gitti. Yani fena değil. Aslında güzel bir farm olduğuna inanıyorum. Şunları da hemen çöpleri de sattığımız zaman üzerimize de 2M civarında bir nakit para gelmişti. Şunları da sattığımız zaman dediğim gibi 2M'e yakın bir nakit para geldi. Benim hoşuma gitti. Yani Raven'a gidemem şu anda. 76 level Priest'e, STR Priest'e dönemeyiz. Ama Harpy slotunu rahat bir şekilde döndüğü için Harpy'ye döneceğim. Yani elimden geldiğince Harpy farmını yapmaya çalışacağım bundan sonra. Bana mantıklı geldi. Şunları da hatta şöyle koyalım. P2'ye geçeceğim şimdi. Klandan arkadaşlarla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Birkaç gündür gördüğünüz kayıtlardan maalesef farkındasınızdır. Işığım yoktu. Taci bildiğiniz kedim. Şerefsiz Taci. Işığın kablosunu kopartmıştı. Ondan dolayı ışıksızlık bir süre. Şimdi bunu hallettim. Kamera ayarları biraz daha normal dönerler. Böyle sol alttaki işte böyle ne bileyim bayağı kötü olan o kamera bu muhabbetleri bundan dolayıydı. Ulan bir türlü oturtamadık. Bir koltuk kırılıyor, bir ışık patlıyor. Her devamlı bir şeyler oluyor. Maalesef bunun ortasını tutturamadık. Bilindik bir tablo. Ben açıklama yapma çok lüzumu görmüyorum sizlere. Hani kaybet böyle şey yapacak bir şey yok. Ara ara böyle sohbete giriyorum zaten. Rengarenk şöyle bir kutular aldık, gemler aldık. Bir tane de şuraya bilek gelecek. İşte siyah, yeşil, mavi. Zaten silver bize gelmez. Böyle ayrıldık. Buradan bir bosslara döneriz. Ondan sonra pazar yatı kurup yatarız. Sabah JR'sinde görüşürüz tekrardan. Eğer bundan sonra direkt olarak sabah JR'sine geçtiysek demek ki bosslardan bir bok alamamışızdır. Bunu anlamışsınız. Yine bosslardan elimiz boşa ayrıldık. Hemen şöyle bir cingem pazarımızı kurduk. İşte biraz black gemler vardı biriktirdiğimiz. Şunları koydum. İşte blue gem. Bir de bugün kastığımız MD'ler vardı.
Şunları da koydum. 34'te 35 emlik para çıkıyor. Çok da bir paramız yok açıkçası. Ama satılacak itemlerimiz var. Yaşar'ın şu anda pazara koyduğu itemler var. Onlar da satılacak. Oradan da gelecek paramız var. Ya kötü değiliz. Öyle söyleyeyim. Büyük ihtimal yine bir 3, yani 2-3 GB'nin üzerinde bir paramız olacak. 3-4 GB'ye yakın bir paramız olacak. Bu parayla birlikte sizlere bahsettiğim zaten 1-2 parça itemimiz vardı. Onları da almaya başlayacağız. Yarın büyük ihtimal bir bakacağım. Eğer paramız yeteri seviyeye gelirse 1-2 itemimiz var. Onları da alacağız. Çok da güzel de olacak çarımız. İnşallah dediğim gibi bu seri 100 GB'nin üzerinde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sabah JR'sinde görüşmek üzere. Şimdi sabah JR'sine kalkmıştım. Pazara baktım. Üzerimizde çöp bile kalmamış. 35 M bir para var üzerimizde. Şimdi bu parayı bankaya atacağız ve JR'ye geçeceğiz. Sabah JR'sini kaybettik priyesizlikten dolayı. Herkesin eline koluna sağlık. Ya sabah postlarına kalkamadım. Biliyorsunuz JR'ye gittim. JR'den sonra yatağa geçtim, uyuyakalmışım. Postlara daha gidemedim. Şimdi saat 10 gibi falan kalktım. 10-11 gibi falan kalkmıştım. Maalesef gece çok geç yattığım için ondan dolayı bayağı da geç kalktım. Şimdi JR'den sonra saat 11 gibi kalktım ve saat şu anda 1'e geliyor. 2 saate yakındır harpi dönüyorum. 2 saatte peki ne attı derseniz 1 MD, bir tane Iron Impact, bir tane de MS attı. Kötü değil yani. Dediğim gibi bu slot öldürmese de yani süründürüyor gibi bir şey aslında. Yani 3-5M 3-5M bir şey bırakır bize günlük yani burada hani en kötü yoktan hiç yoktan iyidir tarzında bu harpi slotunu kasacağız böyle. Yani kendi çarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Şimdi BDV geliyor. Hemen slottan bir çıkacağım. BDV'ye gideceğim. BDV'den sonra devam edeceğim. Kolay bir BDV win'i oldu. Hemen şimdi buradan çıkacağız ve farm'a geçeceğim. Tekrar çarı farm'a bırakırım. Farm atmaya devam edeceğiz. Para lazım. Çok para lazım. Yani o kadar çok item lazım ki böyle dün akşam PK attık mesela. Hani yetmiyor abi. Hani bizimki bir tık yetmiyor onlarınkine. Ondan dolayı bizim iteme ihtiyacımız var. Onun için bütün etkinlikler, farmlar, her şeyi yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hani keşke imkanım olsa daha fazla yapsam. Hem zaten bölüm hedefimiz, yani bölüm hedefimizden kastım seri hedefimiz 100 GB'nin üzerinde olacağı için çok fazla iteme ihtiyacımız var. Hani şu anda büyük ihtimal 20 GB'nin üzerinde bir şeyimiz var aslında. 11-12 bölümde yani 20 GB'nin üzerine çıktık. Ama daha fazlasına ihtiyacımız var. Bunu yapmak için de benim tahminim dediğim gibi böyle bir anda olmayacak zaten. Yani benim tahminim bu seri yani 50 video, 60 video, 70 videoya kadar gidebilir hatta. Hani güzel olacak ama emin olun harbiden çok güzel böyle bir hani bu videoyu şu an izleyenler, hani canlı ve anlık olarak izleyenlerden kastım. İşte bazı arkadaşlar şu anda işte günlük olarak takip ediyor. İşte 3 günde bir 4 günde bir attığım videoları seri olarak izliyorlar arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar şu an şey düşünüyor öyle. Ya izliyoruz böyle bu çarı. Ulan gün gün güçlendiğini görüyoruz tarzında. Harbiden öyle. Mesela örnek veriyorum 2 hafta önce işte mesela shell'lerimiz yoktu. Şimdi işte mesela ilk başlarda hatırlıyorsunuzdur mesela işte artı 6 quest'imiz vardı. Quest'i 7'ye yaktık. Ondan sonra işte 7 Exp Raptor aldık. İşte sonra 8 Raptor'a çıktık. İşte mesela 7 shell setimiz işte aldık. Şimdi mesela şuraya 2 parça 8 PP koyacağız. Belki şunları satacağız. Full 8 PP'ye döneceğiz. 8 çitinlere döneceğiz. 8 çitinlere döneceğiz. Ya bitmeyecek, anladınız mı? Sonra takılara döneceğiz. Şu bu falan böyle devamlı devam edecek. İnşallah da çok güzel bir çarımız olacak. Yani bütün umudum, niyetim, isteğim bu. Elimden geleni de yapıyorum gerçekten güzel bir seri olsun diye devam ediyoruz.
Evet, varımızı yoğumuzu vererek iki parça FP alıyoruz dostlar. Bir ellik bir tane de ayaklık FP alacağız. Başka da <laughs> paramız kalmadı. 223M. Başka da 1M param kalmadı. Biraz itemlerim var tabii. Satacak itemlerimiz daha var ama başka da hiçbir şeyimiz kalmadı. Yani ama bunları aldığımız takdirde tamamen şu anda kıyafetlerimiz tamamen hazır oldu. Şöyle söyleyeyim, hatta şunu taktım, şunu da taktım. Üf. Şu an buradan da 10 STR falan geldi. Vallahi AP'miz de çok tatlı oldu yani. Şöyle bastığımda 3K AP oldu. Yani şeysiz, voltsüz. Vallahi efsane oldu. Hayırlısı olsun diyelim. Eşvan arkadaşımıza da teşekkür ederiz kendisine yardımcı olduğu için. Evet, bölümümüzün kapanışını yapmaya geldi. Dostlar, bölümde ne yaptık? Bildiğiniz üzere iki tane eksik parçamız vardı. Bir de DC Premium çektik bildiğiniz üzere. DC Premium'u gerçi geçen bölümde çekmiştik. Kusuruma bakmayın. Bu bölüm iki parça FP'mizi aldık artı 8. Bunun yanında yan çarımızdaki yani farm karakteri, daha doğrusu Draki karakteri. Ayrıca böyle Harpy'de, DTC'de bırakabileceğimiz STR Priest'imizi de hallettik. Onun da itemlerini tamamladık. Şu anda fena olmayan bir çarımız oldu. Yani kıyafetlerini tamamladık. Mesela birçok arkadaş şey diyebilir. Niye FP8? Defanstan niye bu kadar feragat ettin? AP'si daha önemli benim için. Yani şu anda AP olarak daha da yükselmiş olduk. Güzel bir çarımız oldu bence. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı, çünkü görüyorum, yanlış anlamayın, istatistikleri keşke size paylaşsam ama videoyu izleyen, örnek veriyorum işte 2000 kişi var, 3000 kişi var. Sadece %10'u abone. Yani ben bu serilere devam edebilmem için, bu videoları çekmeye devam edebilmem için abone olursanız, aşağıdan bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.